Herkese merhabalar. Umarım çok ama çok iyisinizdir. Uzun zamandır yoktuk. Artık varız. <laughs> Belli bir süredir yoktum. Biraz ara verdim ama yine geri geldim. Yine 2 haftada bir, her zaman olduğu gibi 10 günde bir ya da haftada bir açılım koyacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Onun dışında bugünkü konumuza gelecek olursam da konumuz şu arkadaşlar. Sizden sonra aklınızdaki kişinin hayatında neler oldu ve size yazmayı düşünüyor mu? Yani bir iletişimde bulunmayı düşünüyor mu? Yani burada bugünkü konumuz bu. Sizden sonra başına gelenler sizle iletişime geçmeyi düşünüyor mu? Onun dışında şunu da bildirmek istiyorum. Şifa çalışmaları yapıyorum. Kolunuza uygun bileklikler, niyetinize uygun bileklikler yaparak enerjinizi yükseltmek, şansınızı açmak adına yaptığım enerji çalışmaları var. Detaylı bilgi almak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. 544 272 02 62 numaramdan ulaşabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Kartları karıyoruz. Sizden sonra hayatında neler oldu ve iletişime geçmeyi düşünüyor mu? Şu an bu videoya niyetlenen herkesi kapsıyorum ve zamansız zamana açıyorum. Yani bir yıl sonra da bu videoya denk gelseniz, 10 yıl sonra da denk gelseniz bu video geçerlidir arkadaşlar. Şöyle ki ben öncesinde karıştırdım ama sizler de enerjiye dahil olun diye bir daha huzurunuzda kartları karıştırıyorum. Sizden sonra neler oldu, neler bitti, neler yaşadı, hayatında neler olup bitiyor. Her şeyi detaylandırıyoruz. İletişime geçmeyi düşünüyor mu? Ne yaşıyor içinde? Şöyle bir bakacağız. Göreceğiz. Şöyle bir bakalım. Mor elma, yeşil elma, hangisine niyetleniyorsan. Şöyle odaklanın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. O yüzden benim için önemli. Takip ederseniz de memnun olurum. Yeşille başlayalım diye düşünüyorum. Bakalım sizden sonra neler oldu? İletişime geçmeyi düşünüyor mu? Yani bakın, hiç de güzel gitmemiş hayatında bir şeyler. Öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle ki öncelikle bu insan, bakın burayı çok iyi dinleyin.
Sizi yarı yolda bırakıp başka kişiyle bir evlilik içerisine girmiş olma durumu yüksek. Yani farklı birini tercih etmiş, başka biriyle evlenmiş olma durumu yüksek. Sizi yalnız bırakmış olma durumu yüksek. Üçüncü kişilerin engellerine maruz kalmış olabilirsiniz. Burada bazılarınızın ki üçüncü bir engelle sizinle olan ilişkiyi sonlandırmış, hayatından sizi çıkartmış olma durumu var ve başka biriyle evlenmiş olma durumu var. Yine bazılarınızın aile ve kültür farklılıkları, aile engellerinin olma durumu var. Ama sizden sonra bakın yapmış olduğu seçimler, yapmış olduğu her şey için kafası inanılmaz karışmış, karma yaratmış. Bakın kendi karmasını kendi yaratmış. Zaten burada şu noktada karmayı fazlasıyla görüyoruz. Yani burada kısır döngüye girdiğini görüyorum. Yani sizden sonra aldığı kararlar, vermiş olduğu kararlarla hayatı çok da iyi gitmemiş. Bir dönem düzelir gibi olmuş, beli doğrulur gibi olmuş ama sonrasında yine maddi açıdan bir tutum, maddi açıdan bir ne derler, gitgeller, maddi açıdan biraz böyle cimrileşme durumları, parayı saklama durumları, yani şöyle şunu demek istiyorum. Para harcayamama, biraz daha tutumluluk adı altında cimrilik yapmış olma durumu, elinde para kalmamış olma durumları, orada bir verimsizlik yaşamış. Yani çok sıkıntıları olduğunu görüyorum. Dışarıya duygularını çok göstermiyor. Çok fazla belli etmiyor. Ama inanılmaz derecede pişmanlık, huzursuzluk, maddi kaygı, endişe durumları var. Ama gücü çoğu zaman elime aldım, güçlüyüm, kuvvetliyim gözükse de hani dışarıya da bir imaj çiziyor bu. Bakın ben iyiyim, mutluyum. Hayatımda her şey çok da iyi gidiyor gibi. Ama hayatında bir şeyler iyi gitmiyor. Yani çok fazla rol kestiğini görüyorum. Bakın inanılmaz derecede rol kesiyor. Ve burada sizden sonra yapmış olduğu seçimler, kararlar neticesinde kendi karmasını yaratıp yaşadığını görmekle birlikte maddi sıkıntılar içerisinde olduğunu görüyorum. Pişmanlıklar yaşadığını görüyorum. Karar alamıyor ve hep yanlış seçeneklere gidiyor. Bakın burada bu kişi çok fazla illüzyonlara ve çevresinin onu farklı yönlendirmiş olmasına kanmış. Yani bir şeylere kanmış ve hatalar yapmış. Bakın dikkat ederseniz bir erkek önünde kupalar var ve neyi seçeceğini bilemiyor. Ama dikkat ederseniz hep bir aldatmaca. Bakın hep bir aldatmaca. Birinde yılan var. Birinde timsah var. Birinde kule görünümlü ama aslında dağ gibi sıkıntılı bir şey var.
Bir durum var. Birinde böyle olumlu gibi gözüken onu cezbedecek durumlar var. Ama aslında geneline baktığımız zaman karmaşık ve aslı olmayan şeyler. Yani burada yapmış olduğu seçimler çok hatalı, karmaşıklıklar yaratmış, seçim yapamıyor. Yanlışa kanmış ve aldanmış görünüyor. Sizi aldatmış, kendi de aldanmış ama. Yani buna böyle söylememiz gerekiyor. İletişime geçmeyi düşünmüyor arkadaşlar. Çünkü zaten şu noktada ne diyebilecek ki? Yani ne diyeceğini de bilmiyor. Yani şu noktada bir iletişim görmüyoruz. Ama sizden sonra tepe taklak olmuş diyebilir miyim? Evet diyebilirim. İletişime geçemiyor çünkü öncelikle senin kalbini çok kırdım. Seni çok yıprattım. Kalbine kılıçlar sapladım. Seni üzdüm. Seni aldattım. Yanlışlar yaptım diyor. Yani şu noktada zaten ne yüzle adım atacak ya da size ne söyleyecek? Orada zaten kendi içinde de bir sıkıntı yaşıyor. Bunalımlar, sıkıntılar bu insanın peşinde ve kendi karmasını yaşadığını görüyorum. Sizden sonra hayatı çok güzel gitmediği gibi iletişime geçme durumunu şu an için göremiyoruz. Bu açılım bu şekildeydi. Yorumlarınızı bekliyorum. Gelelim mor desteğe. Bakalım morda neler olmuş. Ben bu insan da bedel ödüyor. Oo, oh, oh. Bu iletişime geçmeyi düşünüyor ama. Rüyalarında yani bakın bunda biraz daha fazla seçmişim. Bir tane kart fazla seçmişim. İşte bu dönem dolunay retro süreçlerinden geçtik. Dolunay ama haliyle var. İlahi adalet süreçleri, hak süreçleri. Yani çok normal aslında. Bakın huzurunuzda kartları karıştırdım. Birlikte karıştırdık. Öncesinde de karıştırmıştım. 78 kart tarottur ve gelen kartlar. Bakın sizden sonra nasıl geçmiş biliyor musunuz? Şimdi burada argo konuşmak <laughs> istemiyorum ama bu deste bayağı kötü yani. Anladınız siz ne demek istediğimi. Şöyle söyleyeyim. Öncelikle sizi rüyasında görüyor. Vicdan azabı çekiyor. Bakın bu insanda bir vicdan muhakemesi başlamış. Hani pişmanlığı geçtik, artık bir azap çekmeye başlamış. Çünkü burada verilen bir vaat var. Aranıza çok ciddi engeller sokmuş. Bakın bu ufak tefek engeller değil, büyük engeller. Yani basit engeller değil, öyle iletişim engeli gibi değil. Yani uzun zamandır sizinle konuşmuyordur. Uzun zamandır iletişiminiz yoktur. Duvarlar örmüştür. Ve çok büyük hatalar yapmıştır. Bakın burada bu insan sizden ülke ya da şehir mesafesinde uzakta da olma durumu var. Bazılarınız için bu. Ama yine şöyle söyleyeyim. Sizden sonra ne olmuş diye baktığımda diyor ki ben diyor kararlar aldım diyor ama Burada da benzer bir senaryo var bu arada. Ben diyor kararlar aldım. Başkalarının aklıyla hareket ettim. Farklı insanların aklıyla hareket ettim. Etkilerinde kaldım. Ve diyor yanıldığımı, yanlış yaptığımı gördüm diyor. Ara ara sizi bir yerlerden stokluyor. Aracı kişilerden stokluyor olma durumu var. Aracı nedir? Arkadaşları, çevresi. Sahte bir hesap olur. Ama burada diyor ki ben diyor karalar bağladım diyor bak. Üzüntüden diyor karalar bağladım. Her şeyi devirdim ama diyor hala yine de bir umudum var. Bakın burada ben bir şeyleri bozdum, yıktım diyor, devirdim diyor ama hala bir umudum var diyor. Ama sana karşı büyük bir pişmanlık da yaşıyorum diyor. Şimdi burada şunu anlıyoruz. Sizden sonra bu insan vicdan muhasebesine girmiş, vicdani durumları kabarmış, azap çekiyor, rüyalarında sizi görüyor ve eli kolu bağlanmış, hayata karşı olan inancı, hayata karşı olan beklentileri inanılmaz derecede azalmış. Aynı zamanda korkularıyla yüzleşiyor. Bakın korkularıyla yüzleşiyor. Uykusuzluk çekiyor. Uyku durumu çok kötü. Ama diyor ki ben diyor doğru zamanı kullanıyorum ve seninle iletişime geçeceğim. Bakın bu insanda bu var. İletişime geçme çabası ve gayreti gözüküyor. Önümüzdeki bir aylık süreçler kısa dönemde iletişime geçebilir. Bir gün bir hafta gibi geçebilir. En geç de Ocak ayı itibariyle geçme durumu var. Yani çünkü zaten burada bir şekilde sizden sonra hayatı iyi gitmemekle birlikte vicdan azabı çektiği için daha fazla dayanamayacak, rüyalarında da görüyor. Sizden sonra maddiyata, işe güce vermiş kendini ama orada da böyle çok elle tutulur şeyleri yok. Karışık çünkü zaten. Kafa desen yerinde değil. Aldığı kararlar desen doğru değil. Her şeyi birbirine katmış. Yani her şeyi birbirine katmış gözüküyor. Hayatını birbirine katmış gözüküyor. Zaten burada tatmin de olmuyor. Bakın her neye gitti, her ne yaptıysa, size her ne davranışta bulunduysa akıbeti kötü. Onu söyleyeyim. Yani burada biz mutlu olduğunu, iyi olduğunu, sizden sonra harika olduğunu göremiyoruz. Bir şekilde bu destede şunu anlıyorum. Yoğun bir ilahi adalet sürecini görüyorum. Bakın diğer deste de benzer enerjiler de geldi. Demek ki bu şu oluyor. Yani şu an bu videoya denk gelen insanların gerçekten bir şeyleri görmesi ve öğrenmesi lazım. Zannettiğiniz gibi değil. Bazen diyorsunuz ki özel açılımlarda da ama çok mutlu görünüyor, ama çok iyi gözüküyor. Sosyal medya çok yalancıdır. Bakın sosyal <laughs> medyada her şey çok anlık, hızlı gelişmekle birlikte çok yanıltıcıdır. Orada insanların hepsi mutlu. Orada herkes zengin. Orada herkesin parası var. Orada herkes birilerine bir hava atıyor sanki. Çok bunlara inanmayın.
Güvenmeyin. İnsanların içi ve bilinçaltı daha önemlidir. Ve burada biz şunu görüyoruz ki gerçekten bu deste çok büyük sıkıntılar var. Ve stres içerisinde. Diğer deste de benzer gelmişti. Burada şunu anlıyoruz ki bu dönem herkes kendi karmasını yaşıyor. O yüzden burada yapmamız gereken şey sabretmek ve bu deste size bir iletişim gözüküyor. Bunu da çok net görüyorum. Gayet de güzel geldi. Yorumlarınızı da bekliyorum. <laughs> Gayet de güzel geldi. Şimdi karşı tarafın pişman olması, üzülmesi, sıkıntı yaşaması, büyük zorluklar yaşaması güzel bir şey mi? Tabii ki güzel bir şey. Neden? Şimdi kimisi der ki aa işte öyle demeyin, işte o da kötü bir enerjidir. İşte kimse çok onun pişmanlığı, üzüntüsünün aslında faydası yok gibi. Hani şöyle demek istiyorum. Bazen karşı taraf için diyoruz ya oh oldu, iyi oldu. İşte hatasını görsün, adaletlerini buldu diyoruz. Aslında buna bazı insanlar karşı çıkıyor. Aa öyle demeyin, kötü enerji yayıyorsunuz. Yine de karşı taraf size kötülük yapmış olsa bile mesela. Ben buna karşıyım. Tam tersi, oh olsun. Neden? İnsanlar hatalarını görmeli ki, yaşattığını yaşamalı ki bir daha yapmasınlar. İnsanoğlu böyle öğreniyor, insanoğlu böyle anlıyor. Başka türlü anlamıyor. Bazen oh olsun demek lazım. Bazen iyi oldu demek lazım. Bazen hak etti demek lazım. Yani ben buna karşı değilim. Bunu da söyleyeyim. Bazen beddua da gerekir. Buna da karşı değilim. O da bir enerjidir. O da gerekiyordur. Yani onu da söyleyeyim. Hak edene gerekiyordur. Yani öyle söyleyeyim. Tabii durup durup herkese beddua etmemek lazım. O enerji iyi bir enerji değil ama hak edene de söylemek lazım. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve günün mesajını alalım. Gecenin mesajını. Buraya kadar benimle kalanlar, buraya kadar beni dinleyen herkesin niyetini şu an ne duyması bilmesi gerekiyorsa attı kart kendini. Evet. Teklif bekleyenler, teklif geliyor. İlişki bekleyenler, yeni bir partner geliyor. İletişim bekleyenler, teklifle gelen bir eril ya da izleyen erkekse bir dişil var. Önünüzde bereketli bir süreç var. Tuttuğunuzu koparacağınız bir süreç var. Maddi manevi güzel bir şekilde mutlu olacağınız bazı gelişmelere hazır olun. Güzel haberler, güzel gelişmeler, bereketli bir dönem ve başarılı olabileceğiniz, bir şeyleri başarıp tuttuğunuzu koparacağınız bir süreç geliyor. Gelmekte olan diyelim ve kaydımızı kapatalım. Kendinize iyi bakın.